Bir sinyal kalma sebebi oluyor. Onu çünkü
Neden? Herkesin ikinci bir şansa ihtiyacı yok mudur? Hakkı yok mudur?
trafikte bir yanlış bütün doğruları götürüyor.
Hı hı.
Çünkü sizin vermediğiniz bir sinyal sol taraftan belki de yüksek süratle gelen bir motosikletli sürücünün ölümüne sebep olabilir. Yani ben seni arasam, aramadan direkt kapınıza gelsem, Yavuz abi kapıyı açtın, hiç haber vermeden misafirliğe geldim. Nasıl karşılarsın? Değil mi? Yani haber vermem gerekir.
Evet.
Yani ben sinyal vermeden bir şekilde bir şeride geçmek istersem diğer sürücünün canına da mal olabilir bu. O yüzden trafikte, yani direksiyon sınavlarında kırmızı ışık ölüme sebebiyet verebilir. Sinyal ölüme sebebiyet verebilir. Ama aracı stop ettirmeyi ben bir ölüm kalım meselesi olarak görmüyorum. Yani genel olarak 3 tane stop dersin. Üst üste 3 kere stop trafiği aksatabilir. Ama bir kere yaptığı stop veya ikinci stopta zaten direksiyon sınavında kalıyor insanlar. Ya bu aracı süremediği anlamına gelmiyor. Sonra insanlar direksiyon sınavından kaldığını ailesinden saklıyor, iş arkadaşlarından saklıyor.